Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. 14-20 Temmuz haftasında tabii ki bu haftanın enerjilerinde 17 Temmuz'da gerçekleşecek olan Merkür Retromuz var. Aynı zamanda Venüs İkizler Burcu'na seyahatine devam ederken bir yandan Ay düğümleriyle bir yandan da Mars'la kare açı yapıyor olacak. Hatta Ay düğümleriyle tek kare dediğimiz bir açı kalıbı oluşturacak. Bunlar sizin haritalarınızda tabii ki 2. ev ve 12. ev konularını temsil eden alanlarda olacak. Aynı zamanda ay düğümleri de 3-9 aksında olduğu için biraz böyle iletişim, aynı zamanda akrabalar, kuzenler, kardeşler bu konuları da temsil ediyor olacak. Güney ay düğümü ve Mars'ın 3. evinizde olması sebebiyle. Şimdi Merkür Retrosu'ndan başlayacak olursak Merkür Retrosu ikinci evinizde yaşanacak. İkinci ev para evidir arkadaşlar. Yani maddi manevi kaynaklarımız anlamına gelir. Harcamalarımız ve düzenli gelirlerimiz de bu evle temsil edilir. O yüzden düzenli gelirlerimizle ilgili ani beklenmedik hızlı bir gelişme yaşanabilir. Ani bir karar alabiliriz. Uzun zamandır beklediğimiz bir iş fırsatı bugünlerde kapımızı çalıyor olabilir. Daha önceden başvuru yaptığımız belki bir iş girişimimiz var. Bunların artık sonuç verdiğini, buralarda start alındığını görebiliriz. Çünkü Merkür Retrosu yeni değil ama eski işleri tamamlamak için, eski yarım kalmış hikayeleri tamamlamak için güzel bir anlam içeriyor olacak. O yüzden ikinci evinizde olduğundan dolayı daha önceden de hani Satürn'ün ve Neptün'ün de 10. evinizde hareketini düşünecek olursak belki de uzun zamandır beklediğiniz bir iş fırsatını bugünlerde yakalıyor olabilirsiniz. Başvurularınız eskiye dayanmış ama şu anda haberleri geliyor olabilir arkadaşlar. Yani maddi manevi kaynaklarımızı artıracağımız bir zaman dilimi. Ama dikkat edin, Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda böyle bonkör davrandırır insana. O yüzden sevdiklerimize kıyamıyor olabiliriz, onlara bol bol para harcıyor olabiliriz, bütçemizi daraltıyor olabiliriz, kendimizi birazcık böyle gelir gider dengemizi bozuyor olabiliriz. Yani düşünülmemiş harcamalar biraz bütçemizi ve daha sonrasında kredilerimizi, kredi kartlarımızı şişirebilir arkadaşlar. Sonradan ödeme zorluğu ve güçlüğü yaşatabilir. O yüzden harcamalarımızı daha planlı programlı yapmamızı tavsiye ederim. Çünkü burada çok fazlasıyla açılma ihtimalimiz var. Bütçeyi şaşırma ihtimalimiz var. Tabii ki diğer taraftan Venüs'ün İkizler Burcu'nda ve 12. evinizde olması, 3. evinizdeki Mars'a ve Güney Ay düğümüne de kare yapıyor olması bir nevi belki kısa seyahatlerle ilgili bazı problemler yaşanabilir. İletişim trafiğinde bazı sıkıntılar yaşanabilir. Özellikle de akraba, kuzen, kardeş arkanızdan dönen Bazı dedikoduları bu dönemde açığa çıkması çok çok mümkün. Çünkü 12. ev bizim için biraz bilinmeyen alandır. Hani göremeyiz, fark edemeyiz, anlayamayız, duyamayız. Biraz bizim için kör noktada kalıyor. Şimdi 3. evde iletişim trafiği olduğuna göre, ikizler yine iletişim anlattığına göre bunun arasındaki kare açı hakkımızda yapılan dedikoduların, arkamızdan dönen işlerin bu dönemde ortaya çıkmasına, dostumuzu düşmanımızı biraz ayırmamıza, ciddi anlamda hayatımızdan bazı insanları elememize sebebiyet verebilir. Ama bu eleme gerçekten hayrımıza olacaktır. Yani bizi ileriye gitmemizi engelleyip hatta geri çeken ve durdurmaya çalışan bir enerjiyi artık hayatımızda istemiyor olabiliriz ve bunları fark edeceğimiz bir haftadan da geçiyor olabiliriz. Şöyle bir yani hikayenin geneline bakacak olursak Jüpiter'in de Yengeç Burcu'nda ve sizin yükseleninizden hareket ediyor olması aslında bu dönemde hayat sizin beklentilerinizi karşılamak, belki de hayatınızda böyle büyük dönüşümler yaratabilmek adına sizin için, sizin işinize yaramayan, hatta sizi aşağı çeken insanları hayatınızdan çekip çıkarıyor olabilir. Yerine daha iyi insanların gelebilmesi için o boşluğu yaratıyor olabilir arkadaşlar. Biraz büyük pencereden baktığımızda aslında o dedikoduların belki de hayatımızdaki çıkması gereken insanları fark etmek adına güzel bir sonuçlanma yaşadığını söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi Merkür Retrosu sizin için direkt parayı ilişkilendirdiğinden dolayı uzun zamandır başlatmak istediğimiz bir iş fırsatını ayağımıza getirirken maalesef harcamalarımızı, bütçelerimizi şaşırmak, kredi kartlarımızı şişirmek, daha sonrasında ödeme güçlüğü çekecek bazı problemleri de hayatınıza, hikayenize çekebilir. Dikkatli olmakta fayda var diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.